Herkese merhaba arkadaşlar. Evime, kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için süslü kavurma yapacağız. Orta yağlı et tercih ettik biz bugün. Fazla çok yağlı değil, orta. Şimdi hemen tenceremizi kızdırdık her zamanki gibi. Annem şimdi etimizi tenceremize boşaltacak. Çok güzel bir kavurma olacak arkadaşlar. Süslü süslü. Etimiz biraz kavrulsun. Daha sonra sizlere yine göstereyim. Evet arkadaşlar, etimizi görüyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde oldu. Etimiz kendi suyuyla bu, bu kıvama geldi. Sizler de görüyorsunuz. Hiç su koymadık. Etimizi güzelce doğradık, yıkadık.
Şimdi koyacağız anneciğim.
Tavamıza aldık. Bu,
Kendi suyunu çekti.
bu ana kadar hiç su koymamıştık. Zaten etimiz yağlı olduğu için yağını da saldı birazcık.
Şimdi bir buçuk su bardağı kadar su koyacağız annem. Şimdi bu suyumuzla da kaynayacak. Kaynadıktan sonra
Baharatlarını mı ilave edeceğiz annesi?
baharatlarını evet annem ilave edeceğiz. Şimdi bu suyuyla da pişsin kızım. Baharatlarını ilave ederken gösterelim.
Evet arkadaşlar, burada da etimizin süsleri var. Domatesimiz, biberimiz, soğanımız ve patatesimiz. Patatesimizi küp küp doğradık arkadaşlar. Burada olduğu gibi. Sonra bunları güzelce kızartacağız ve kavurmamızın süsünü yapacağız ve süslü bir kavurma ortaya çıkacak inşallah. Etimiz suyunu çekti. Gayet güzel oldu arkadaşlar.
Evet. Misler gibi kavruldu. Bak kendi yağını saldı bir artık anneciğim. Şimdi sadece hiç yağ ilave etmedik biliyorsun.
Evet.
Etlerimiz yumuşak olsun diye şöyle bir hafif gezdireceğim. Zeytinyağı yumuşak tutar çünkü. Sonra baharatlarını ilave edeceğiz. Anneciğim sen hazırladın, söyle ne miktarda.
iki tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir çay, iki çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı da kırmızı toz biber ilave ettim ben anne. Evet, baharatlarımızı koyuyoruz. Başka hiçbir şey yok arkadaşlar.
Çok acı olmaz değil mi anneciğim? Çok baharatları fazla koymuşsun çünkü.
Yok. Yok anne, olmaz. Sen canına sıkma.
Tamamdır.
Burada da patatesimiz kızarıyor. Kızartma tenceremize koyduk patateslerimizi de.
Evet.
Etimiz de gayet güzel oldu. Mis gibi koktu.
Şimdi alacağız mı anne bunu, yoksa biraz daha bu şekilde mi kavrulacak?
İki dakika daha pişecek. Ondan sonra hazır.
Tamam. Evet arkadaşlar, etimiz patatesimiz pişsin. Süsleme aşamasında sizlere yine göstereceğim. Patateslerimizi kızarttık arkadaşlar. Biberlerimizi de bu şekilde kızarttık. Yağ gösterip geri aldık. Çok fazla kızarmadı. Maydanozumuz hazır. Soyduk, yıkadık, doğradık. Burada soğanlarımız var. Annem soyup yıkayıp doğruyor şimdi.
Etini de getireyim anneciğim. Pişmiş halini onu da gösterelim.
Evet. Gösterelim anneme şöyle.
Sonra şeyde.
Etimiz de böyle oldu arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel oldu. Kıvamını görüyorsunuz.
Evet.
Şimdi etimizi süsleme aşamasına geçeceğiz. Burada da domateslerimiz var. Hafif yağda öldüreceğiz onları da biber gibi aynı. Evet. Her şeyi halledelim. Size tekrardan göstereceğim. Etimizi koyduk arkadaşlar böyle bir kabımıza. Kabımız temiz. Şimdi böyle ters çevireceğiz. Ve kenarlarını güzelce süsleyeceğiz. Hadi bismillah anne.
<laughs> Ben çevireceğim.
Evet. Şimdi bu şekilde kalacak etimiz burada. Biz şimdi kenarlarını süslemelerini yapacağız.
Evet.
Böyle. Önce hangisini koyacağım anne?
Patates.
Soğanımızı da bu şekilde yaptık. Kabımızı çıkardık. Gayet güzel oldu. Görüyorsunuz kalıp gibi durdu. Şimdi kenarlarını süsleyeceğiz güzelce. Evet. Düşüyorlar bir taraf.
Düşsün. Bir şey olmaz. O da onun nazar olsun kızım.
Evet. Süslü pakizelerimiz, etimiz süslenecek. Şöyle çevireyim anne yavaş yavaş.
Olur.
Şu şekilde. Yıkılma, yıkılma, yıkılma. Nazarım değdi galiba. Evet arkadaşlar. Annem koya dursun, ben sizlere sonra göstereyim tekrardan. Süslü kavurmamız hazır arkadaşlar. Gayet güzel ve süslü bir yemeğimiz oldu. Görüyorsunuz sizler de. Evet.
Bugün de bu güzelliği çıkardık gene kızım.
Aynen öyle anne. Çok güzel o.
Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Çok güzel oldu bizim kavurmamız gene. İnşallah deneyecek olanlarımız da memnun kalır. Böyle güzel bir süsleme yaptık bugün kızımla birlikte gene.
Evet arkadaşlar, şimdi inşallah sizler de kanalımıza girip bu eşsiz lezzeti denersiniz. Kanalımıza girdikten sonra videomuzu izleyip beğenmeyi, abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Daha sonra başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.